Selamlar arkadaşlar. <laughs> Bak kimse uyandığı gibi çekmez. Kimse bu halde çekmez video. Gerçi ben çeksem çekmesem çok bir şey değişmeyecek büyük ihtimal. Çünkü her türlü kötüyüm zaten. Neyse. Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Size iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Neredeyiz? Benim yeni evimdeyiz. <laughs> Bu şey vardı ya hani, YouTuber'lar sürekli olarak işte ev değiştiriyor ve 1+1 evlerin video vloglarını çekiyorlar. İşte bugün 1+1 evimdeyiz. Ev turu yapacağız size. Bitti. <laughs> Böyle olacak belki de büyük ihtimalle. O yüzden uzatabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım size şu anda videoyu. Haberiniz olsun yani. Zaten şu anda eşya falan yok gördüğünüz gibi. Yani şu anda kurulmayı bekleyen yatak var, işte sandalye var. <laughs> Böyle hiçbir şey yok evde eşya olarak. Size bunları göstereceğiz. Kurarken falan filan. Şimdi Fatih diye bir arkadaşım geliyor buradan. O gelecek. Onunla beraber yatağı kuracağız. Ondan sonra da artık işte çekerim gösteririm size yani. Fiyatını falan anlatırım. Haydi. Nasıl mutfağım? Bence çok iyi. Ama cidden çok güzel mutfağım var. Küçük küçük ama şey yapar. İş görür. Dur bir daha bakayım yüzüme ya. İyiyim bence yani. Yeni uyanmış birine göre saçlarım yapılı falan böyle. <laughs> Sanki duştan yeni çıkmış gibiyim. Şimdi şeye bakalım. Burası biraz evet şey. Pantolon şurada. Asmadım. Niye asmadıysam dün gece bunu, baksana pantolon burada kalmış. Burada bir gardırop var. İçi böyle. Ne kadar düzenli olduğunu görüyor musunuz? Daha dün gece geldim ben bu eve. 11'de falan ve hemen bir şeyleri astım, bir şeyleri buraya koydum falan hemen yani. Size dur şey göstereyim. Kuzey Kore forması be. Bak DPR Korea. Kuzey Kore'den almıştık. 20 euro muydu? 20, 25 euro falandı. Şimdi olsa 10 tane alırım. Şey için, satmak için Türkiye'de. <laughs> Ay, evet. Bir de hasta oldum ben burada, biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten hasta oldum yani. Dur.
Burası da banyomuz. Şöyle. Küçük. <laughs> Yani sığamıyorum içeriye tam. Ama böyle. Hoş, yeterli gayet. Bunlar da canım anamın Türkiye'den bavuluma koydukları şeyler, havlular. Böyle. Evet, sıra geldi yatak odasına. Oo. Çok iyi. <laughs> Yatak odası. O yüzden iyi bence bu arada. Bu manzaram. Köprüye bakıyoruz. Şurada ileride sanırım görebiliyorsunuzdur. Yatlar matlar var. Okyanus var falan. Okyanus akıyor, su. Böyle yani. <laughs> Gerçekten var ya, tam Diyarbakırlıyım ya. Böyle işte su mu. Akıyor akıyor. Bana bir yararı yok. Ama harbiden konum olarak güzel yerdeyim. Vallahi şimdi hakkını yemeyelim. Konum olarak güzel yerdeyim. Ayrıca şunu söyleyelim. Dur. Nerede? Heh. Dün gece geldiğim için eve 10-11 civarı, yani anca gelebildiğim için daha doğrusu kuramadık şeyi, bazayı. O yüzden sadece yatağa şey yaptık. Baza şu anda şurada. Şu baza. Bu da nasıl yatağım yerde. Size hemen fiyatlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden içeri gidiyoruz. Çünkü fiyat şeyi içeride. Hemen söyleyeceğim. Dün tam bunu atıyordum. Lan dur dedim. Sonra dedim bana diyecekler yalan söylüyorsun, o kadar fiyat değildir falan filan. O yüzden size şeyler doğrularla, kanıtlarla geldim. I have a proof. Proof kanıtlı galiba. Bakın şimdi. Söylüyorum fiyatları. Hiçbir şey anlamıyorum ki abi. Şimdi Ikea'dan aldık. Ikea'da full İsveç isimli şeyler. Yatak, koltuk falan filan. Bakalım acaba nasıl anlayacağım. Yatak tam 279 dolar. Tam ve bu en ucuz ikinci yataktı sanırım. Zaten en ucuz olan yatak bir yatak değildi. O bildiğin şilte, tahta, üzerinde uyunmaması gereken bir şey. 279 dolar. Altına o göreceksiniz birazdan, yani biz yaptıktan sonra o altına koyduğumuz işte bazamsız şey de o da 129 dolar. Yani tahtaya 129 dolar vermiş oldum. Türkiye'de aynısını ben marangoz 50 lira yaptırırım. <laughs> Burada ama işte. Ama tabii 129 TL olarak düşündüğümüz için artık burada olduğumuzdan dolayı yani TL ile çarpmıyoruz. O yüzden ucuz yani, bayağı ucuz.
İşte çarşaf falan nerede o? 19 dolar. Aldığım bardaklar, kaplar vardı ya, onlar tanesi 1.99. Yani fiyatlar bayağı bayağı uygun aslında. Yani dün bende tam 750 dolar nakit para vardı yanımda ve 728 dolarla çıktık. Bu arada bunun 650 dolar aslında benim param. Yani harcadığım para. Bunun üzerine eklenen 78 dolar da devletin aldığı vergi. Yani bu biraz can sıkıyor. Yani niye direkt fiyatını çekti? Yani KDV dahildir. Yani mesela bizde öyle yapın abi, KDV dahildir yapın. Niye? Hani her şey okey diyorsun, bitiyor her şey. En son diyor ki bir de vergi var. Yani o birazcık can sıkabiliyor. Yani sonuç olarak şöyledir. Tekrardan gösterelim. Şimdi Fatih geldi arkadaşlar. O yapıyor, <laughs> ben de yardım ediyorum. Adam UBC mezunu ya. Bak UBC mezunu herif şu işi yapıyor ya.
Ekmek parası ne yapalım?
Abi saatliğine kaç para alacaksın öyle bileyim bari yani.
Yani sana güzel.
Ama harbiden adam şunu yaptı ya. Valla bravo. Ben olsam büyük ihtimalle hala böyle bir %10'lu falan anca yapmıştım yani. Bravo. Harbiden kutluyorum. Adam yaptı ya. Gerçekten yaptı ya. Ama harbi diyorum.
Bitti ya.
Teşekkürler. Bu nedir ya? Ne kadar sürdü? 2 saat mi? Yok.
1,5 saat.
1,5 saat. 1,5 saatte şu yapıldı yani. Böyle gözüktüğüne bakmayın, harbiden <laughs> zor yani. Hani öyle kolay bir şey değil yani. Teşekkürler Ikea. Bu kadar uğraştırdığın için. IKEA. Hadi bitti bitti gideceğim ben diyor. Nereye gidiyor ya? <laughs> Daha sandalye var. Aa, süper. Ama güzel oldu. Harbiden güzel oldu yani. Hoşuma gitti. Abi resmen video çekmeyi unuttum ya. Harbi <laughs> diyorum, yorgunluktan, uykusuzluktan video çekmeyi unuttum. Az önce Fatih abi gitti. Adam bunu da yaptı ya. Gerçekten bunu da yaptı yani, sağ olsun. Yani Ikea'dan bir şey almayın abi. Vallahi Ikea'ya bana reklam vereceksen abi yani verme ya. <laughs> Verme harbiden. Yani çok üzdün bizi. Neyse. Evim şu anda bu şekilde.
Burada böyle işte no sandalyem, barım, çantam <laughs> falan filan. Anamın ördüğü hırka. Yani normalde burada çoğu evde bu arada çamaşır makinesi falan yok ama ben çamaşır makinesi olacak. Buraya gelecek 2-3 güne kadar. Çoğu evde yok. Buzdolabım sıfır. Hiç kullanılmamış falan filan. Tekrardan gösteriyorum size bunları. Sonra konuşarak göstereyim dedim. İnternetim de geldi. Wi-Fi'nin ücreti burada 250 megabit hız. İlk 3 ay ödemeyeceğim. 60 dolar aylık. Çok <laughs> yani Türkiye'de 60 lira verip düşünemiyorum ben şu anda 250 megabit hızımızın olduğunu yani. O yüzden bu konuda burası bayağı iyiymiş. Böyle. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu hala duruyor burada. Yatağım da böyle oldu. Ben de sevdim yani. Bayağı sevdim hatta. Yatağımın da işte bana maliyeti ortalama 450-500 dolar civarlarında oldu. Burayı da artık manzaramızı da şöyle açabiliriz. Hoppa. Manzaramızda köprü, yatlar, okyanus. Şurası da bu arada havuzmuş. Havuz. Bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar. İlk defa hayatımda ev vlogu çektim ya. Çok istiyordum bunu çekmeyi. <laughs> Çünkü çok dalga geçtiğim bir şey benim bu. Abi sen niye evinin vlogunu çekerdin? Hani yalıda yaşamıyoruz sonuçta. Ama ben de yaptım. Bu kadar evimi size gösterdiğim için çok mutluyum. Ha bir de tabii asıl olay kirası. Onu sonra bırakmamışım, unuttum büyük ihtimalle. Kirası arkadaşlar buranın tamı tamına <laughs> 2000 dolar. Evet. Yani başka evler baktım. Yani 1200-1300 dolara güzel evlerin odasını işte 3 kişi 4 kişi kalıyor, kiralayabiliyorsun. İşte 1500-1600'e basement suite'ler falan vardı. Ben dedim yani ben buraya kötü hayat yaşamaya gelmedim. 10 kişi bir yerde kalmak istemiyorum. Hatta bunu istiyor olsaydım hala hostelde çıkmazdım yani. Ama güzel yani 2000 dolara ve burada yaşayan çoğu arkadaşım şey dedi yani 2000 dolara konum, manzara, ev, çamaşır makinesi falan yani bayağı iyi dediler. Ben bunları bilmiyordum bu kadar iyi olduğunu. Böyle. Size şöyle manzaramdan son kez <laughs> şöyle bir el sallayayım. Of, hava bugün çok güzel ya. 22-23 derece falan galiba. Geç burası esiyor da. Güneşteyken falan iyi. Abi insanlar kano yapıyor. Ben de kano yapmak istiyorum ya. Yapacağım kano. Göreceksiniz.
Evet, artık videomun sonuna gelebiliriz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Evim böyle, zaten evim değiştikçe storylerde, postlarda veya video içlerinde istemeden olsa da size göstereceğim. Buraya bir de bir koltuk gelecek, işte masa falan filan. Zamanla halledeceğiz bunları. Tekrardan çok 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 teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanaldan videolar gelmeye devam edecek.